yüzde yirmi beşe ya da yirmi dörde e, ağırlıklı olarak hep Fenerbahçe sol tarafı kullanmış, ellili bir rakamdı.
yirmi dört buçukta, yirmi dört buçukta Ender. Sol kanadı. Tamam.
Evet.
İkinci yarıda e, o rakamları dengelemiş. Hatta sağ tarafı Gökhan Ferdi, Gökhan da iyi oynadı bugün.
Evet.
E, o tarafı daha fazla kullanmaya başlamış. Ortadan da gelmeye başlamış. E, ki bu ilk yarıda çok farklıydı bu rakamlar.
Evet.
E, bir de Fenerbahçe'nin de şut haritasını verebilir miyiz? Az önce Yeni Malatya'yı verdiniz. Fenerbahçe'nin de e, şut haritasına bakalım. Bu arada Gürcan Bilgiç de geldi. Çok şıksınız
Saatler olsun abi. Evet.
Eyvallah, teşekkür, çok teşekkür ederiz.
Gürcan Bey.
Kığılı sayesinde çok özür diliyorum hepinizden. Yazı gecikti.
Estağfurullah.
Seyredenlerden de.
Ee, sen Reha Hocam sözünü bitir.
Bir şey Ilgaz, bir şey söyleyecek
Ha ben şunu diyecektim.
Ona, sen mi söylüyorsun?
tabii. Bir şey söyleyecek.
Yok yok şeyle beraber hani e, o verdik ya pas haritası, şut haritası. Samatta ile İrfan Can'ın e, pas e, şut haritası daha gelmedi, gelecek.
Geldi mi o Fenerbahçe'nin şut haritası? Gelecek.
Bir de o pas haritasını komple bir getirdikten sonra bir de Samatta ne yapmış, nasıl bir pas oyununa katılmış. Zaten temel problemi orada e, hep beraber çok daha net anlatabileceğiz. Yani
Evet.
Tabii.
grafikle anlatabileceğiz.
Bir de çok kısa bir şey ekleyeyim mi? Devre arası konuştuğumuz mesela ikinci yarı, ilk yarı daha fazla.
Ha şu.
Bu şut haritası.
Evet.
Hepsi, kaç tanesi şeyden? Ceza sahası dışından atılan şutların?
Vallahi üç,
üç, beş, yedi tane.
yedi tane.
yedi tane.
beş, yedi değil mi?
Sağ taraftan dört tane, sol taraftan üç tane.
yedi tane. Evet. üç tane.
Ya bak iki santraforlu oyunda Ozan iyi topa vurur mu? Vurur. İrfan Can vurur mu? Vurur. Servis yaptığında ikili oyunda değil mi? Şut menziline girdi, iki tane de şutörün var. Şimdi onlara da yani şut kanalı opsiyonu da oluşturması gerek. Bunu da oluşturamıyorsun. <clears throat> Yani e, diyorum ya iki santraforlu oynarsın, farklı da yenebilirsin Ilgaz. Yani futbolda diyorum ki bir teknik adam olarak bir derinlik, farklı bir şeyler, bir taktiksel yoğunluğu saha içine geçirmeye çalışırsın.
Tabii.
Olur olmaz. Ama bir şeyleri denemek gerekir. E, Fenerbahçe'nin e, yani bunu az yapıyor. Gürcan geldi, ben pası atayım sonra şey yaparız.
Hocam, hocam bu bu dakikadan itibaren ben Fenerbahçe'nin hani programlarda sizler de çok konuştunuz. Biz de yeri geldiği zaman Fenerbahçe ile ilgili sistem, diziliş, format konuştuk. Bu saatten sonra hani artık format evet değil.
Onun zamanı değil mi diyorsun?
Yani Emre'nin de Emre Belözoğlu'nun da bunun farkında olduğunu biliyorum.
Ya,
Artık biraz da e, saha içinde oyuncuların göstereceği performansa bakıyor. Bugün mesela son o e, yirmi dakikasında özellikle Sosa ve Mert Hakan girdikten sonra sen de dedin doğaçlama bir oyun oynandı. Fenerbahçe'den artık çok sistem bir şey bu, bu maç önümüzdeki maçlarda çok bekleyemeyeceğiz. Sadece beklenti şu.
doğru mu futbol adına?
Doğru değil ama zaten bu saate kadar kurulamamış bir sistemi hocam bu saatten sonra katılıyorum ama kuramazlar.
Ben dört dörtlük olmayabilir bak Ceyhun'cum. Dört dörtlük olmayabilir.
Kurarlarsa ona uyum sağlamaları da çok zaman alacak.
Şimdi ya çok, çok aşırı değil.
Yine birkaç hafta alacak.
Yani benim dediğimde biraz daha merkezde iki santraforlu oyun farklı veya tek santrafor da oynasan yani roller bir kere doğru çıkmıyor.
Fenerbahçe'den büyük sıkıntı bu. Roller, saha içi rotasyonları, pozisyon almalar.
Hocam ama aynı oyuncularla farklı rol nasıl çıkacak?
Yani roller derken e, yani rolleri net bir şekilde oyuncuların belli değil. Oyuncular farklı mesela saha içindeki hem savunmada hücumda yani e, ne pozisyon alacağı belli değil Ender. Fenerbahçe takımı ilk yarıda daha golden önce bir tehditkar bir hücum geçişleri oldu mu? Malatyaspor'un oldu. Seninle devre arasında da konuştuk. Fenerbahçe takım bu kadar geniş alanda yakalanıyor mu? Yakalanıyor. Daraltması gerekir mi? Daraltması gerekir. Eğer geniş alanda yakalandığında topu da ikinci, yani hem dönen topları hem de baskıya gidebilir misin? Futbolda devre arası konuştuk. Gidemezsin. E Fenerbahçe'nin daralacak. Şimdi Ceyhun diyor evet değişti. Bunları çalıştırarak yani bir haftada da bir şeyleri yüzde yüz demiyorum Ceyhun.
Haklısın hocam, haklısın.
Değiştirebilirsin. Yani ya hiçbir şey değiştirmem. Ben oyuncuların doğaçlama oyna o ama yani Emre Belözoğlu'ndan bahsediyoruz. Yani sonuçta çok iyi teknik adamlarla çalışmış bir futbol görüşü olduğuna da inanıyorum. Bir şeyleri farklı deneyebilir. Erol Bulut bunu hiç denemedi çünkü. beş ay, altı ay, yedi ay.
Peki sevgili Gürcan Bilgiç, Fenerbahçe bugün kazansaydı, tamam oyuna ilişkin bir takım şeyler söylüyoruz ama bana göre hiçbir Fenerbahçeli ya oyun şöyleydi demezdi.
Tabii.
Herkes skora odaklıydı. Bundan sonra da büyük olasılıkla herkes öyle olacak.
Geçen hafta
Sadece Fenerbahçe değil, yarışın diğer e, paydaşları da. E, ama bugünkü bir birlik skor, şimdi kalan sekiz hafta değil mi? Yanılmıyorum. Fenerbahçe açısından evet. sekiz maç var. E, dört puan gerisinde liderin. Bay haftasını daha oynamadı. E, ayakları yere basan bir e, sekiz maçlık öngörüm var mı?
tabii tabii yani bu, e, kalan sekiz maçta bir kere şampiyonluk hayal. Hayal.
Hayal mi yoksa daha
Hayal hayal yok. E, kalan sekiz maçta Beşik, Beşiktaş sekiz puan kaybedecek. Oynam
Ya biri sekiz maç oynayacak, biri beş maç düşün. sekiz puan üç maç demektir.
ha. Bir, biri e, sekiz puan yedi puan neyse e,
sekiz mi? altmış yedi, altmış üç, yedi puan.
Eğer Beşiktaş kazanırsa tabii.
kaybedecek. Kaybedecek.
Kazanırsa yedi puan.
Ya
E, Fenerbahçe'de kalan
Kalan maçlarında bu arada sevgili Tolga getirdi bir yandan sen konuşurken. Buraya da verelim Tolga da istersen ya da oradan görebiliyoruz. Tamam. Sıkıntı yok. Evet.
Fenerbahçe'de hepsini kazanacak. Yani buradan iki soru çıkıyor. Kalan e, Beşiktaş'ın dokuz maçı var değil mi? Fenerbahçe'nin sekiz maçı var.
Evet.
Beşiktaş kalan dokuz maçında dokuz puan kaybeder mi?
dokuz maçta dokuz puan. Demiyorsun ki normal şartlarda kay- yani kaybetmez.
Hayır şimdi diyelim ki hayır hayır de ki bana kaybeder.
Neden? E, Çünkü dört beraberlik altı mağlubiyet almış. otuz bir maçta on kez kaybetmiş.
Ender. Ender de ki bana kaybeder. De hadi.
Ha, dedim.
Fenerbahçe sekiz, sekiz yapar mı?
İşte onu diyemiyorum.
Yani. Yani bir e, Beşiktaş evet puan kaybedecek e, kalan maçlarında. Ama Fenerbahçe de kaybedecek. Galatasaray da e, kaybedecek. Böyle e, tulum gitmeleri çok mümkün değil.
Fenerbahçe'nin bir de son dört haftası Çok kritik.
Tabii.
Erzurumspor, Ankaragücü, Sivas Kayseri.
Hayır, bu hafta da kritik. Şimdi lig sonuncusuyla oynadılar Ceyhun. Denizlispor. Denizlispor maçı Malatyaspor maçından daha mı iyi oynandı? Kazandığı için ya da diğer rakip de...
En azından Denizli maçında
Yo, Malatya maçının ikinci yarısı Denizli maçından iyiydi bence. Ne dersiniz bilemiyorum ama.
Ha, ikinci yirmisi.
ya belli bir dakikadan sonra doğru.
Son yirmi dakika.
Net, netice,
Samatta çıktıktan sonra, Thiam girdikten
Şey.
Samat.
netice olmadı.
sonra.
Ha şimdi şeye baktığınız zaman iki top direkten dönmüş, üç veya dört tane çok net kaleci kurtarışı var. Ee, geleceğiz pozisyonlara bakacağız. Uzatmalarda çok net bir de penaltısı var Fenerbahçe'nin.
Çok fazla geliyor soru, evet.
Ee, ve ve Thiam'ın pozisyonu e, çok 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 net bir de penaltısı var.
Yani Thiam'ın Thiam'ın pozisyonuna ilişkin çok fazla e, Fenerbahçeli futbol severlerden sorular gelmiş.
Gene kazanabilirdi. Yani bu karşılaşmayı e, da kazanabilirdi. E, iki birde olabilirdi, üç birde olabilirdi. Mağlup da olabilirdi. Malatyaspor'un da değerlendirmediği pozisyon oldu. Ama e, ama şey e, bu saatten sonra senin dediğin gibi Ender e, iyi oynadı, kötü oynadı bunu tartışmayacağım.
İlk yarı özellikle.
Bu saatten sonra üç puanı aldı mı almadı mı bunu konuşacaksın. Şimdi yediğin gole bak ya. Yani Reha Hocam çok güzel anlattı. Bu da Ilgaz da iyi analiz yapıyor ama bu yediğin golün analizi yapılabilir mi ya? Hangi teknik adam yapıyor? Sen yapabilir misin Reha Hocam? Sen Fenerbahçe teknik.
İyi de ezberim bu Fenerbahçe e, Göztepe'den de böyle gol yemedi mi?
Hayır. Göztepe'den dedi, gene Malatya'dan da dedi. Orada, oradaki maçta.
Başakşehir maçında aynı Caner çıkışta böyle eksik e, bir ayak içiyle biliyorsun hatalı pas attı, Lemos atıldı.
Tabii tabii. Aynen.
Ya bunlar tesadüf değil. Ya böyle bir şey varsa masaya yatırıp iki günde üç günde olsa Gürcan çalışılır.
Sence, hayır, hayır, sence yatırılmamış mıdır? Mesela Göztepe'de yediği o golden sonra çalışmamışlar mıdır?
Ya yatırım, ya bir şey söyleyeyim ya Allah aşkına dakika altmışta hatırlarsın bir pozisyon vardı.
Böyle yapmayacağız arkadaşlar dememişler midir?
Son adam yoktu, hatırlıyor musun? Orta sahada Fenerbahçeli oyuncu yoktu. Malatyalı en son oyuncu dürtemedi. Hatırladın mı?
Evet evet. Hayır.
Kendi ceza sahasını bırak. Kendi yarı alanında bir tane Fenerbahçeli oyuncu yoktu duran topun devamında.
Re, Reha Hocam bak bunlar denmiştir. Bunlar oyunculara söylenmiştir.
E ne yapıyor?
Şimdi şimdi
Saha içinde disiplinsiz mi davranıyor oyuncular? Pozisyon mu almıyor peki? Kafasına göre mi?
Yok, ilk, ilk pozisyonda bunun söylendiğini sanmıyorum.
ben bence bence o
Çünkü pozisyon gol olduktan sonra Fenerbahçe'nin kazandığı e, kornerlerde dikkat ettiysen daha fazla oyuncu ceza sahası dışında durmaya başladı.
Bak orta saha, ikinci yarı orta saha yoktu ya.
Gustavo'yu Gustavo'yu kaydırdı mesela.
Orta saha biri araya girdi. Son anda Malatyalı oyuncu altmış metre
Fofana.
bugün için mi söylüyorsun?
kaleye boş adam gidecekti.
Evet, bugün için söylüyorum.
İkinci yarı bir
Yok bizi
İkinci
pozisyon vardı Gürcan.
hayır hayır.
yarının ilk bölümünde, ilk
Ceyhun
İlk bölümü de
çeyreğinde.
da, daha önce bak Göztepe'den yedi Fenerbahçe aynı
aynen aynen.
Tamam, ben de onu onu anlatıyorum.
golü. Koy.
Demek ki bugün o söylenmemiş.
Ferdi gitti aldı.
Hayır.
O önlem alınmamış.
Evet bravo.
O, o gollerden sonra söylenmiştir gene.
Çok doğru.
Hayır, bu maç özelinde o goller olsa bile bu maç özelinde demek aslında söylenmesi lazım.
Ha,
Neden? Rakibin hızlı bir oyuncusu var. Buna dikkat etmek lazım. Ama golü yedikten sonra önlem almaya başladı Fenerbahçe. Hatırladın değil mi hocam? Hatta ilk kornerde Gustavo yanaştı o tarafa doğru, Fofana'ya doğru şey olsun diye. Gerçi dönen topu kazandı Fenerbahçe tekrar da. Golü yedikten sonra önlemi aldı.
ben
Sana katılıyorum. Yemeden önce alması lazımdı o önlemi.
hayır, ben bence o, Erol Hoca da söylemiştir oyuncularına, Emre Hoca da söylemiştir. Neyi ne zaman yapacaklarını, kornerde nerede duracaklarını. Yani kornerden korner atıyorsun.
Adam tek başına yetmiş metre top sürüyor, getiriyor. Arkadan bindiren oyuncuyu. Adam da almışsın, yerleştirmişsin, oraya koymuşsun. Değil mi?
İki Fenerbahçeli, bir sağa bir solda iki oyuncu vardı.
Tabii. Bir sağda bir solda adam adam da yerleştirmişsin.
Ama
En hızlı adamın orada. Osayi Samuel.
Yetişemedi.
Adama bakmıyor ya. Bakmıyor ya.
Ceza sahasından koştu Mustafa.
Bakmıyor. Tıpkı Caner'e, Caner'in e, Göztepe maçında Halil Akpınar'a bakmadığı gibi.
Göztepe maçında Halil'in attığı gol.
Yani bir, bir yerden sonra istediğin kadar, yani Reha Hocam da olsa, siz de orada olsanız anlatmamanız mümkün değil bunu oyunculara. Oyuncunun
Söylememiştir dediğim zaten o değil abi.
ha,
Hani e, mutlaka bir şeyler söylemiştir ama bu minvalde söylememiş demek ki.
oyuncu oyuncunun orada işte oyuncunun
O ofansif anlamda yerleşim yapmıştı.
oy, oyuncunun kalitesine kalıyorsun.